Efendim merhaba, yeni bir Farsça dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü videomun ismini bazı ekler ve soru şekilleri koydum. Çünkü Farsça'da en çok kullanılan bazı ekleri, bazı soru şekillerini burada göreceğiz. Tabii ki hepsi değil ama en sık kullanılanları yazmaya çalıştım. Bir tekrar olmuş olur sizin için de. Devam edelim o zaman, başlayalım dersimize. Ba. Ba Türkçe'de ile anlamı veriyor Farsça'da. Ba pederem, babam ile. Ba beraderem, kardeşimle. Ba hune, ev ile. Ba maşin, arabayla gibi. Beraye için demek. Bir de vesai var. Beraye men benim için. Beraye to senin için. Beraye u onun için. Beraye medrese okul için. Beraye mesced cami için. Tu içinde demek. Biya tu içeri gel. Filmlerde çok göreceğiz. Biya tu diyecekler. İçeri gel demek için. İçeri, içinde anlamında. Kocayı tuhune. Tuhune yani evdeyim. Evin içindeyim anlamı veriyor. Kocayı to men tu mesced. Mescitteyim. Mescidin içinde anlamında. Ber üzerinde demek. Evet. Ru kelimesi de var. Onu biraz aşağı yazdım. Daha çok şu ru kullanılıyor. Ber birazcık daha edebi kalıyor gibi. Rumiz, rusendeli mesela sandalyenin üstüne, masanın üstüne gibi. Devam edelim. Bi, bi edep, edepsiz demek. Çıkat bi edebi. خیلی بی ادب حرف می‌زنه. Na, nabina. Yine bu na da olumsuzluk anlamı veriyor. Tabii bi gibi na, nabina görmeyen demek. Namalum. Der, deda. İsmin hallerinde bunu size anlatmıştım. Deda. Der medrese, medresede, okulda. Der hiyaban, caddede. Ez ayrılma hali veriyordu ismin hallerinden. Ne gibi? Ez hune umadem birun. Efendim B bulunma hali demiştik. B hune, huneye. Beto sana. Bemen bana gibi. Zir altında anlamı veriyor. Mesela zir sandalye. İşte sandalyenin altında. Ziri miz masanın altında gibi. Bala üst anlamı veriyordu. Rudi var duvarın üzerinde. Bala da yukarı tarafta anlamında. İngilizce'de up diyorlar ya. Koca bir yan bala yukarı gel. Bala yukarı üst anlamında. Bir dakika.
Efendim ru'yu dedik. Şimdi sorulara geçelim. Farsça konuşurken en sık kullandığımız sorular bunlar. Koca, nere ya da nereye? Koca miri, nere gidisen? <laughs> Nereye gidiyorsun? Key, ne zaman? Key biyam, ne zaman geleyim? Key didi, ne zaman gördün? Kodam, bunu daha çok konuşmada kudum diye söylüyoruz. Kudum rusta, hangi köy? Kudum şehir, hangi şehir? Kodam kitap, hangi kitap? Çend, bu çend değil, bu da hareket üstünde olduğu için biraz ağız açmamız gerekiyor. Çend. Soru sorarken de şöyle bu kaç lira diyor diye soracaksak. In, bu, bak onu da yazalım. Onu yazmamışız. In. Onu hemen buraya yazalım Farsçadan alfabeyi. Karıştı ortalık. Aşağı gel. In. Evet, değiştir alfabeyi. Bu. In, çende, çende, çend esttir o aslında. Bu kaç liradır? In çende, bu kaç lira? Çende in. Böyle de sorabilirsiniz. Türkçe'de olduğu bu kaç lira, kaç lira bu. Aynı yer değiştirebiliyorsunuz. Çun gibi. Çun maderem merz bu. Çünkü annem meriz idi, hastaydı gibi mesela. Çun gibi anlamı da veriyor zaman zaman. Çunan öyle demek, öyle ki anlamında kullanılan bir edat. Günlük konuşmada bu çunanı kullanabilmek için ya da çenançi yazmış mıyım onu? Çenan da var. Birazcık Farsça'da mesafe almanız gerekiyor. Öyle ki. Türkçe'de bile çok kullanmayız günlük konuşmada. Kim der ki öyle ki diye. Yazılı metinleri yazarken daha çok kullandığımız kelimedir. Çonan ya da çenançi. K. K, K. Bu ki diye okunmaz Farsça'da. K diye okunur. Türkçe'de ki deriz. Bağlama edatıdır biliyorsunuz. Efendim çotor. Bir de kişi anlamında olan ki de var. Ki hesten. İşun ki hesten. O kimdir? O da böyle yazılıyor. Çetor nasıl? Takey ne zamana kadar? Takoca nereye kadar? Ta ancayı ki beledem bildiğim kadarıyla. E kadar değil. Kadarıyla olacak. Yanlış yazmış. Kadarıyla.
Bu da çok günlük konuşmada sizin kullanabileceğiniz, Farsça yeni başlamış insanların kullanabileceği tabirler değil tabii kadarıyla. Öğrendiğim kadarıyla تا آنجایی که می‌شناسم. Mesela tarafa şöyle söylüyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Ahmet öyle kötü bir insan olarak bilmiyorum demek için bu تا آنجایی که احمد را می‌شناسم آدم بدی نبود. Kötü bir insan değildi. Bildiğim kadarıyla, tanıdığım kadarıyla. تا آنجایی که می‌توانم، تا آنجایی که ya da şöyle تا آنجایی که توانستم یاد گرفتم. Öğrenebildiğim kadar öğrendim. Öğrenebildiğim kadarıyla öğrendim yani. تا آنجایی که توانستم یاد بگیرم یاد گرفتم. Bu güzel bir tabir. Kadarıyla anlamı veriyor. Seni sevebildiğim kadar sevdim diyebilmek için. تا آنجایی که توانستم دوست داشته باشم diye bir cümle kurabilirsiniz karşı taraf için. Saygılar sunuyorum efendim. Şimdilik bunlar aklıma geldi. Bunları yazdım. Kaynaklarda bunları gördüm. Genelde bunlar yazılmıştı. Ben de size böyle Word'e yazdım bunları anlatayım diye. Faydalı olacaktır. Özellikle mesela تا آنجایی ki biraz Farsçanız mesafe kat ettiğinde bu تا آنجایی ki'nin eksikliğini hissedeceğinizi net bir şekilde biliyorum. Biz onu nasıl söylüyorduk? Görebildiğim kadar ya da yapabildiğim kadar ya da işte bu kadarlılar biz nasıl yapıyorduk diye bir düşüneceksiniz. Sonra mesela çende, o da bir telaffuz problemi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü satıcıya bu çende diye sorduğunda çendi dersen, Türkçedeki gibi çendi, o der sana hemen lehçeni anlar, nerelisin diye sorar. O yüzden böyle incelikler var. Şimdilik saygılar sunuyorum. Farklı bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.